Baygaralar çetesine, Peker'e Nonuş diyerek tehdit videosuyla gündeme gelen Cenk Çelik operasyonu. Baygaralar grubu kim? Baygaralar grubu lideri kimdir? Baygaralar grubu Cenk Çelik cinayeti sonrası Adana'da düzenlenen operasyonda çökertildi. Çetenin 15 üyesi çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Peki kimdir bu Baygaralar grubu? Bedirhan Baygara, Seyfettin Baygara kimdir? Adana'da düzenlenen operasyonda Baygaralar grubu olarak bilinen organize çete çökertildi. Çetenin mahkemeye çıkarılan üyelerinden 15'i tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kamuoyunun yakından takip ettiği Cenk Çelik cinayeti sonrası yakın takibe alınan Baygaralar grubunun merkezi Adana'da bulunuyor. İddialara göre Sedat Peker hakkında çektiği videolar ile bilinen Cenk Çelik'in Ümraniye'de silahlı saldırı sonucu öldürülmesini Baygaralar grubu organize etti. Emniyet Genel Müdürlüğü, EGM, İstanbul Ümraniye'de silahlı saldırı sonrasında hastanede hayatını kaybeden Cenk Çelik'in öldürülmesine ilişkin cinayeti azmettiren ve organizasyona dahil olduğu tespit edilen Adana'daki bir suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan 20 kişiden 15'inin tutuklandığını bildirdi. EGM'nin yazılı açıklamasında, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce 17 Eylül'de Ümraniye'de Cenk Çelik'in öldürülmesi olayının şüphelisi Özgür Bey'in 19 Eylül'de yakalanarak tutuklandığı hatırlatıldı. Çeteyle birlikte silah ve uyuşturucu ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma kapsamında, cinayeti azmettiren ve organizasyona dahil olduğu tespit edilen Baygaralar isimli organize suç örgütüne yönelik 4 Kasım'da Adana'da operasyon düzenlendiği belirtilen açıklamada, 20 kişinin gözaltına alındığı, aramalarda 5 ruhsatsız tabanca, 288 değişik çap ve modelde fişek, 4366 gram kokain, 770 gram esrar, 1 likit esrar, 10.620 dolar ve 42.870 lira ele geçirildiği kaydedildi. Açıklamada, adliyeye sevk edilen 20 kişiden 15'inin tutuklandığı, 5'i hakkında ise adli kontrol kararı uygulandığı belirtildi. Suç örgütü lideri Sedat Peker'e yönelik tehdit videoları yayınlayan Cenk Çelik, İstanbul Ümraniye'de uğradığı silahlı saldırıda ağır yaralanmış ve günler boyunca yoğun bakımda kaldıktan sonra tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmişti. Liderleri 2 yıl önce öldürülmüştü. Baygara grubu lideri Bedirhan Baygara 2020 yılında silahlı saldırı sonucu öldürülmüştü. Çetenin 2 yıl önceki lideri Bedirhan Baygara'ydı. 2020 yılında Adana'daki organize suç örgütü operasyonundan cinayet ve yaralama çıktı. 25 üyesi gözaltına alınan suç örgütünün 2 kişinin öldürülmesi, 4 kişinin yaralanması ve birçok işyerinin kurşunlanmasını organize ettiği öne sürüldü.
İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince, çıkar amaçlı silahlı suç örgütü kurma, kasten adam öldürme, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, silah ve uyuşturucu ticareti yapma suçlarını işledikleri ve vatandaşlar üzerinde hakimiyet kurmaya çalıştıkları ileri sürülen Baygaralar isimli organize suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan 25 zanlının emniyetteki işlemleri sürüyor. Baygaralar grubu lideri Bedirhan Baygara kimdir? Örgüt elebaşı Bedirhan Baygara'nın 17 Ocak'ta bir kafede kız arkadaşıyla oturduğu sırada uğradığı silahlı saldırıda öldürülmesinin ardından suç örgütünün başına kardeşi Seyfettin Baygara'nın geçtiği tespit edildi. Örgütün, Bedirhan Baygara'nın öldürülmesinin ardından intikam amaçlı iki kişiyi öldürdüğü belirlenmişti. Suç örgütünün ayrıca farklı tarihlerde 4 kişinin yaralanması, bir kişinin kaçırılarak şantaj yapılması ve birçok işyerinin kurşunlanmasından da sorumlu olduğu iddia edildi. 18 Eylül'de silahlı suç örgütüne yönelik özel harekat ekiplerinin desteğiyle düzenlenen operasyonda 25 şüpheli gözaltına alınmış. 4 Kalaşnikov piyade tüfeği ile bu silahlara ait 8 şarjör, 1 el bombası, 7 balistik yelek, 17 ruhsatsız tabanca, 1 av tüfeği, 22 şarjör, 363 çeşitli çapta ve markada tabanca fişeği, 171 adet 7,62 çapında fişek, 20 av tüfeği fişeği ve 3 sahte kimlik ele geçirilmişti. Bedirhan Baygara'nın ölümünden sonra iki kişi öldürülmüştü. Örgütün, Bedirhan Baygara'nın öldürülmesinin ardından 15 Mart'ta park halindeki aracında uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybeden Cüneyt Aksüt ve 7 Nisan'da sokakta tabancalı saldırıda yaşamını yitiren Kemal Daş'a yönelik saldırıları organize ettiği öne sürüldü. Suç örgütünün ayrıca farklı tarihlerde 4 kişinin yaralanması, bir kişinin kaçırılarak şantaj yapılması ve birçok işyerinin kurşunlanmasından da sorumlu olduğu iddia edildi. 18 Eylül'de silahlı suç örgütüne yönelik özel harekat ekiplerinin desteğiyle düzenlenen operasyonda 25 şüpheli gözaltına alınmış, 4 Kalaşnikov piyade tüfeği ile bu silahlara ait 8 şarjör, 1 el bombası, 7 balistik yelek, 17 ruhsatsız tabanca, 1 av tüfeği, 22 şarjör, 363 çeşitli çapta ve markada tabanca fişeği, 171 adet 7,62 çapında fişek, 20 av tüfeği fişeği ve 3 sahte kimlik ele geçirilmişti. Yeni lideri Seyfettin Baygara. Baygaralar çetesinin yeni liderinin Bedirhan Baygara'nın kardeşi Seyfettin Baygara olduğu belirtiliyor. Sedat Peker ile ilgili yayınladığı video paylaşımlarıyla sosyal medyada tanınan Cenk Çelik'in silahlı saldırıya uğradığı öne sürüldü. Kafasına yediği iki kurşunla hayatını kaybettiği iddia edilen Cenk Çelik'in kim olduğu ve nereli olduğu da araştırılmaya başlandı. İşte Cenk Çelik hakkında bilgiler.
Cenk Çelik, suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında yayınladığı video paylaşımlarıyla sosyal medyanın gündemine oturmuş ve sosyal medyada kendisini Cenk Çelik Ümraniye şeklinde tanıtarak Sedat Peker'e meydan okumaya başlamıştı. Suç örgütü lideri Sedat Peker, paylaştığı bir videoda kendisini sosyal medya hesaplarından tehdit eden Cenk Çelik hakkında dikkat çeken açıklamalar yapmış ve internet ortamlarında ağır makineli silahlarla ve aynı zamanda resmi üniformalarla fotoğrafları olan Cenk Çelik'in FETÖ'ye karıştığı için TSK'dan ihracına karar verilen Tuğgeneral veya Tümgeneral rütbeli tanıdıkları aracılığı ile hakkındaki videoları çektiğini iddia etmişti. Cenk Çelik'in silahlı saldırıya uğradığı yönünde ortaya atılan iddiaların hemen ardından "Cenk Çelik öldü mü?" sorusu gündeme bomba gibi düştü. Sosyal medya hesaplarından sürekli Sedat Peker'e saldırı yönünde paylaşımlarla tanınan Cenk Çelik'in silahlı saldırıya uğradı. Sokak ortasından başından kurşunlanan Cenk Çelik'in kanlar içinde kaldığı bildirilirken, Çelik'in yardımına vatandaşları koştuğu ve kısa süre içerisinde olay yerine sağlık ekiplerinin sevk edildiği aktarıldı. Cenk Çelik kimdir, nereli? 18 Şubat 1972 yılında doğan Cenk Çelik sosyal medyada Cenk Çelik Ümraniye ile tanınmaktadır. İstanbul'da yaşayan Cenk Çelik, aslen Siirtlidir. Zafer Çelik adından bir kardeşi olan Cenk Çelik, kişisel sosyal medya hesaplarında İyi Akıncılar lakabını kullanmıştır. Koyu bir Galatasaray taraftarı olarak ön plana çıkan Cenk Çelik, Sedat Peker ile olan atışmalarıyla bilinmektedir. Cenk Çelik 2020'de düzenlenen hijyen operasyonu kapsamında İstanbul başta olmak üzere 7 ayrı ilde gerçekleştirilen çalışmalarda Sedat Peker'i sosyal medya hesaplarından tehdit eden ve ona meydan okuyan Hanıma lakaplı Güniz Akkuş, Cenk Çelik ve Zafer Çelik'in de bulunduğu 10 şüpheliyle birlikte gözaltına alınmıştı.